Halis Kepenek, şişe 45 maliyet üzen bir kağıt daha demiş. Evet, yatırımcısını çok üzen bir kağıt.
Yani şişe hem sektörel anlamda hem kendisi sürekli böyle bir 39 işte 49 arasında sürekli seyretti. 200 günlük ve 55 günlük hareketli ortalamanın altında. Kötü değil ama yani artık piyasaya mı diyeyim yoksa hisseye mi diyeyim? Yani çok fazla bilmiyorum yani ben portföyde çok fazla yer tutmuyorum. Çünkü şöyle geri çekildiği noktalarda mesela bunu geçtiğimiz yıl Mayıs ayında yapmıştı. Oralarda belki denildi ama şu an tekrar bir 38'in altına salarsa o zaman dediğim gibi hikayenin yönü değişir. Uzun vade yatırımcılar için söylüyorum, temettü yatırımcılar için söylüyorum. Buradaki her geri çekilme aslında adetsel anlamda bir tane daha kumbaraya hisse atmak gibi düşünün. O anlamda uzun vadecilere kesinlikle lafım yok ama kısada trade edenler için söylüyorum. Hikayenin yönü 45 üzeri değişecektir. 45 üzerine atmadığı sürece de dediğim gibi tedbirli olmak lazım.